Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde akuzativi görmüştük. Şimdiki dersimizde ise dativ göreceğiz. Dativ dediğimizde ismin de, da, den, dan hali anlamında. Bestimmter, definiter artikel, belirli artikel demiştik. Eğer ki bir tane D artikelli isim varsa dativ durumda dem'e dönüşür. Dem Vater şeklinde olur. Belirsizi einem Vater şeklinde. Negasyonu yani olumsuzu keinem Vater, yine kein dem Vater. Biz onu kısaltıyoruz. Keinem Vater şeklinde yapıyoruz. Sahipliğinde ise mein dem Vater, yani kısaltıyoruz. Meinem Vater şeklinde söylüyoruz. Benim babamda, benim babamdan şeklinde. Die artikelli isimler datif formda D'ye dönüşür ama tekil olanlar için söylüyorum. Der Mutter, annede, anneden şeklinde. Unbestimmtesinde ise yani belirsizinde ise einer Mutter şeklinde. Ein, der şeklinde uzun uzun söylemiyoruz. Einer şeklinde söylüyoruz. Einer Mutter. Yani herhangi bir annede, herhangi bir anneden şeklinde. Negasyon yani olumsuzunda ise keiner Frau ya da keine Mutter şeklinde söylüyoruz. Possessive Pronomen'da ise yani sahiplik zamirinde ise meiner Frau ya da meiner Mutter şeklinde söylüyoruz. Das artikelli isimler D artikelli isimlerde olduğu gibi datif durumda dem'e dönüşür. Dem Kind şeklinde. Belirsizinde yine D artikelli isimlerde olduğu gibi einem Kind şeklinde. Olumsuzunda keinem Kind, sahipliğinde meinem Kind şeklinde. Ve plurala baktığımızda Die artikelli isimler yani plurallar için yani çoğullar için söylüyorum. Den, den'e dönüşüyor. Kinder ve bakın şurada kelimemizin sonuna da ne alıyor? Ya ne ya da en şeklinde alabilir. Den Kindern ve unbestimmtesinde einen Kindern diyemeyeceğimizden dolayı sadece Kindern şeklinde söylüyoruz. Negasyonunda keinen Kindern, sahipliğinde einen Kindern değil arkadaşlar. Şurayı bir meinen yapalım. Meinen Kindern şeklinde yapacağız. Sonra wem, kime, kimde şeklinde kullanırız. Wer dediğimizde, wer dediğimizde kimdi? Wen kimiydi? Wem olduğunda ise kime, kimde. Aynı D artikelli isimlerde olduğu gibi, e zamirinde olduğu gibi değişimler olur demiştik. Onları kıstas alırız.
Ve Dativ alan fiillere baktığımızda antworten cevap vermek, folgen takip etmek, gefallen hoşa gitmek, aynı zamanda düzensiz bir fiil, gehören ait olmak, glauben inanmak, helfen yardım etmek, passieren olmak, raten tavsiye vermek, schmecken lezzetinde olmak, tadında olmak, wehtun bir yerinde ağrı olmak, zuhören dinlemek, danken teşekkür etmek, fehlen eksik olmak, passen uymak, vertrauen güvenmek, vergeben vazgeçmek, widersprechen itiraz etmek, ähneln benzemek, begegnen karşılık gelmek, drohen kısıtlamak, gratulieren tebrik etmek, sich nähern burada refleksif bir fiilimiz var, yaklaşmak, sich schaden yine refleksif arkadaşlar, yani dönüşlü bir fiilimiz var, zarar vermek, nützen faydalanmak, dienen hizmet etmek. Bizim bu fiillerimizin hepsi dativ ile kullanılır. Cümle örneklerimize bakalım. Mesela die Tasche gefällt meiner Mutter dediğimizde çanta annemin hoşuna gidiyor. Şuna dikkat edelim. Annemin diyorum, Entschuldigung, benim kız arkadaşımın hoşuna gidiyor şeklinde. Mein, der ne oldu? Meiner şeklinde kısalttık. Meine Freundin şeklinde söyledik. Şuna dikkat edelim. Meine Freundin gefällt der Tasche değil arkadaşlar. Kimin hoşuna gidiyorsa biz gefallen'dan sonra onu dativ yapıyoruz. Ya da die Polizei folgt dem Mann dediğimizde folgen takip etmek. Die Polizei polis. Polis adamı takip ediyor. Çevirirken aslında akuzatif gibi çeviriyoruz. Ama folgen'dan sonra dativ getiriyoruz. Yani yapı olarak dativ, anlam olarak akuzatif diyebiliriz. Sonra zuhören demiştik, dinlemek. Ich höre meine Mutter nicht zu. Ben benim annemi dinlemiyorum şeklinde. Mein, der, meiner. Çünkü der artikelli isimler dativ durumda D'ye dönüşür ve pozesifinde ise meiner şeklinde söyleriz. Zustimmen, katılmak, ayrılan bir fiil. Ich stimme dem Kind zu. Ben çocuğa katılmıyorum. Vertrauen, güvenmek. Vertraust du deinem Ehemann? Der Ehemann dediğimizde evli adam. Yani sen senin eşine güveniyor musun? Wem gratulierst du? Sen kimi tebrik ediyorsun? Yine burada folgen'da olduğu gibi gratulieren yani yapı olarak dativ ama anlam olarak akuzatif arkadaşlar. Sen kimi tebrik ediyorsun? Ich gratuliere meine Kollegen, die Kollegen, iş arkadaşı, meslektaş. Yine der'ye dönüşecek ve pozisyonu meine şeklinde söyleyeceğiz. Ben benim bayan iş arkadaşımı tebrik ediyorum şeklinde. Sonra Personalpronomenlara bakalım. Akuzatif ve dativ hallerini, akuzatiflerini tekrar edelim, datiflerini öğrenelim. Personalpronomen dediğimizde Kişi zamirleri demiştik. Akuzatif formu, akuzatif, datif, datif şeklinde. Ben, ich, beni, mich, bana, mir. Du, sen, dich, seni, dir, sana. Er, erkekler için o, onu derken ihm, sie, es'te herhangi bir değişiklik yok akuzatifinde. Dativinde baktığımızda er, ihm şeklinde, sie, ihr şeklinde, es, ihm şeklinde. Wir, bizler, uns, bizleri, uns, bizlere arkadaşlar hem akuzatifi hem de datifi aynı şekildedir. Ihr, sizler, euch, sizleri, euch, sizlerde, sizlerden şeklinde. Yine akuzatif ve datifleri aynı. Sie, onlar, sie, onları, onlara, ihnen, ihnen şeklinde olacak. Şuradaki sie'den ayrılıyor. Şuradaki bayanlar için o dediğimizde biz onda, ondan derken ihr'yi kullandık. Ama onlarda, onlardan derken şu sie'de ihnen şeklinde yapıyoruz. Nezaketen siz dediğimizde Sie, nezaketen sizi, size dediğimizde Sie ama dativinde aynı şuradaki onlarda olduğu gibi ihnen şeklinde kullanıyoruz. Biz neye göre akuzatif yapacağız? Neye göre datif yapacağız? Bunlar tamamen fiilden kaynaklanır. Fiile göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde ise Possessivpronomen'a bakacağız. Yani sahiplik zamirlerine bakacağız. Onlar nasılmış, nasıl kullanılır onları göreceğiz. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.